Hyundaı Laser üç X P şarjlı budama makasımız. Burada kullanılan kılavuzlarımız, garanti belgemiz, bataryamız. Bataryamızı taktık. Açma düğmemiz. Sesi duyduk. Bunda iki tane kesim modu, bir otuz iki milim. Şimdi bırakıyoruz. Evet, şu anda da yirmi beş milim kesme modu. Şu anda kapanmış oldu. Tetikte basılı tutarsak tekrardan basıyoruz. Bu şekilde. Burada da hem şarjı gösteriyor hem de kesim modunu gösteriyor. Şöyle bir de deneyelim. Bir de otuz iki milim modunu alalım. Mübarek peynir dilimliyor sanki. M S Tarım olarak her türlü aşı malzemeleri, budama malzemeleri satış yapıyoruz. Anlaşmalı al-, olduğumuz kargo ile Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Bir günde mesafeye göre adres teslim oluyor. Telefon numaramız sıfır beş yüz otuz dokuz yüz elli dört otuz iki seksen altı, sıfır beş yüz otuz sekiz beş yüz on sekiz otuz iki seksen altı. Ayrıca uzman kadromuz ile Türkiye'nin her yerinde aşı ve budama işleri yapıyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, M S Tarım takipte kalın.